Bozuk muymuş bu?
Bozuk değil mi ya? Evet Emin Usta, ne yapıyoruz şimdi?
Vallahi lanet getiren, yani artık gına getiren şey var. Ee, sen söyle adını. Porya. Bana gına getirdiler şu porya. Herhalde
Bu sefer de olmasa komple değiştireceğiz.
bu sefer olmazsa yemin ediyorum internetten şey siparişi vereceğim. Torsiyonlu dingil var hazır. Bunu kendimiz yaptık dediğim gibi her şeyini. Bu sefer kesinlikle bak, bu sefer olmasın. Bugün de yapamazsak şunu bir çek. Yalan söylemeyeceğim anla yani. Bak şunu bir çek. Görüyor musun dingili makası falan? Bunu komple komple eğer bugün de olmazsa komple yenileyeceğim. Komple sıfır alacağım.
Bu, bu sefer olacak gibi ya.
Bu da sıfır yani. Bunu da ben yaptım ama her şeyini ben yaptım bunu. Tornada bir sıkıntı yaşadık birkaç sefer. Yani önce tornada yaşamadık açıkça. Önce şeyde yaşadık biliyorsun. Ee, teker boyutunda yaşadık ya.
Aynen.
Ondan dolayı. Bunlar da şeyi kırmışlar galiba. Acaba.
Ne?
Yok, lokmayı. T kolu. Kolu var. O kadar sıkmışım ki bilye hareket edemiyor. Herhalde alışır değil mi?
Ne alışır ya. Sağlam olan hangisi?
Gevşetmeye gerek var mı sence?
Ya bir tek gevşet istiyorsun.
Bu kadar çok mu sıktık yani?
Tamam tamam.
Hayır abi. Çok sıkmamışız.
Tamam, o alışır ya.
Şimdi gres yağı nerede? Ha, körleyecek şeyi neredeydi bunun? Onu iyi attık mı?
Onu attık, ona yeniden bir tane yapacağız.
Yeni mi yapacağız?
Ee,
Neydi o, perçinden mi yapmıştım?
şu yerdeki ne? Yerdeki.
Ha, elektrot. Ama bundan yapmıştım zaten.
Elektrot mu?
Ya bu çok uzun.
Hmm.
Bunu nasıl keseceğim?
Pense yok mu? Pense.
Ben alıp geleceğim. Bu olur. Bir tane pense alayım buradan. Bunu ne için yapıyoruz Recep? Bu yolda vida ne olur ne olmaz. Yani bunu ustalar biliyor zaten de bilmeyenler için söylüyorum. Bu vida olur ki gevşerse diye, çıkamasın diye deliği var burada. Şöyle. Bunu büküyoruz ki tabii içeride sürtmeyecek, ses yapmasın sonra başımıza. O yüzden güzelce bükmemiz lazım ucunu. Oldu sanırım ha.
Ne oldu?
Evet. Var mı dönme şansı, atma şansı? İçine gres basacağız şimdi. Kapağımız nerede?
Çok da önemli değil. Heh.
Şöyle parmağını alıyorsun ya.
Gerek yok ya. İçine su falan da giremeyecek zaten. Bir çekiç almadık galiba yanımıza.
Bir plastik tokmak var ya, onu yok.
Yok yok. Tamam, o zaten çok mühim bir şey değil. Şu sağlam lastiği bir takalım mı buna?
Takalım. Hatta şu öbürünü de tak şöyle gidebiliriz ya.
Yok abi, önce deneyelim, sürtüyor mu sürtmüyor mu yukarıya.
İnmez.
Başka işlem yapacak mıyız, gerek var mı? Bijon anahtarımız yok ama galiba, değil mi?
Yok mu, olmuyor mu? Yok. Bunlarla.
Daha zor olacak ya, o yüzden. Bijon daha kolay. Ama hangisi?
O.
<laughs> Ama hangisi?
Ha o.
<laughs> Bir de o var şimdi. Ama hangisi? Adam vuruyor vuruyor ya. <laughs> Şeyde Zeki Alasya Metin Akpınar'ın filminde kiralık katil tutuyorlar Zeki Alasya'yı vursun diye. Adam diyor ki dur ben de o iş diyor. Ben garanti olsun diyor, iki kişi daha fazladan vururum diyor ya. Sonra diyor ki bunu vuracağım diyor bunu. <laughs> Katil yapıyor ya. Ya ama hangisi? Lan bu diyor bu diyor ama hangisi?
Ama hangisi?
Şimdi bu delikler de öyle fazla delik var ya burada şimdi. Ben de sana soruyorum ama hangisi? İnşallah bu sefer olacak. Artık olması lazım değil mi Recep?
Hani bence olması lazım. Yalnız var ya, acayip soğuk var ya.
Bu ne ya?
Abi dondum ya.
Bu kadar soğuk hakikaten olamaz ha.
Çok fena.
Allah'tan Ramazan'dayız yani. <laughs>
Aa, kış ayı gibi ya, bu ne ya?
Evet ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? Çok iyi ya. Bu anahtar kaç lira abi? on yedi lira büyük ihtimal değil mi? on dokuzmuş. on dokuz var mı hazırda? on beş. Bu mu? Herhalde bu. Ha, bu eski. Şimdi ufak anahtar için mi? Küçük anahtar için. Diğer on dokuzlar lazım.
Ya pijon oldu mu daha kolay çeviriyorsun ya. O avantajı var. Şu anda biraz sıkı dönüyor ama muhtemelen o gevşer zaten. Değil mi?
Görüşürüz.
Zaten şuradaki lastikçiye kadar gidebilsek işimizi görür.
Tamam. Yavaş
Bir parmak boşluk var tam. Fazla değil.
Parmak.
Sadece bir parmak. <clears throat> Ne yapacağız? Ha?
Ama bindiği zaman
İnecek bakalım, göreceğiz. Şuna bir hava mı vurduralım önce ya?
ha, ha, doğru.
Ya önce poruyu takalım da. Ondan sonra hava vurdururuz ona. Şu şeyleri alalım. Somunlarımızı. İyi soğuk var. Recepciğim.
Acayip.
Harbiden güzel soğuk.
Daha zor mu gibi?
Şu anda bilyeye de itiyor ya, belki bundan biraz da. Belki çok da zorlanmayacağız ama <laughs> biz açız ya. <laughs> Yağmur mu başladı? Hmm. Şans. Ben bu tarafa ne zaman geçsem yağmur yağıyor. Şimdi buna delik açmayı unutmuşuz. O yüzden arkasına gevşeyemesin diye kör somun dedikleri bir şey. Bir olay var. Şu.
Bugün yağış kar katışıklı yağış olmadı. Kar katışıklı. Ha? Vardır, vardır,
Sen Ankara'yı kaynatarsın be.
Şimdi ne yapıyorduk? Bunu bir şey sıkacağız.